Merhabalar. Bu videoda gönderim ekranında bulunan gönderimler listemizi inceleyelim. Gönderimleriniz ile ilgili tüm detaylar burada yer alır. Sol tarafta işlemler sütununda iki simge görüyoruz. İlk simgeyi tıklayarak gönderiye vermiş olduğunuz gönderi adını değiştirebilirsiniz. Kırmızı çöp kutusu simgesi ise bu gönderimi tamamen silmenizi sağlar. Hemen yanında isim ve oluşturma tarihi sütunu var. Bu bölümde gönderimin adı ve ne zaman oluşturulduğu bilgisi yer alıyor. Gönderimin üzerine tıkladığınızda gönderim ile ilgili daha detaylı bilgilere ulaşabileceğiniz sayfaya yönlendirilirsiniz. Bir sonraki sütun durum sütunu. Burada gönderimin tamamlanıp tamamlanmadığını görebilirsiniz. Tamamlandı olarak işaretlenen gönderimler işlemi bitmiş gönderimlerdir. Eğer taslak durumundaysa bu gönderim hala üzerinde çalıştığınız anlamına gelir ve henüz tamamlanmamıştır. SKU ve ürün miktarı sütunu. Bu sütunda kaç SKU'nun ve toplam kaç ürün biriminin gönderimde yer aldığını görebilirsiniz. Satılan ve kalan ürün, satışlarınızı takip edebilmeniz için önemli bir alan. Burada bu gönderimle ilgili satılan ürün sayısı ile stokta kalan ürünlerin sayısını görebilirsiniz. Satış hızı, satılan toplam ürün miktarının gönderim tarihi üzerinden geçen gün sayısına bölünmesiyle bulunur. Gelir ve kar sütunu, gönderimlerden elde ettiğiniz toplam gelir ve kar miktarını gösterir. ROI ve marj, gönderimle ilgili ROI ve marj oranlarınızı gösterir. Toplam maliyet, bu sütun bu gönderim için yapılan toplam harcamayı gösterir. Ürün maliyetleri ve diğer tüm giderler dahil edilmiş toplam tutardır. Total Payouts, bu sütunda ise Amazon'dan gelecek ödemelerle ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Maliyet kurtarma, satışlardan elde edilen toplam kazancın toplam maliyete oranı ile bulunur. Maliyetin yüzde kaç oranında çıkarıldığı bilgisidir. Başarı oranı, gerçekleşen kar beklenen kar ile karşılaştırılarak hesaplanır. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.